Şimdi gidiyorsun. Git. Oysa senden tek bir damla istemiştim. Sana kocaman bir denizi sunmak için. Şimdi gidiyorsun. Git. Ne zaman başladı bu hikaye? Anımsamak zor. Gençtim. Hazırda fırtınalarım vardı. Dört nala sevdalarım. Komazdı öyle üç beş nöbetleri. Geceler içimi acıtmazdı öyle. Bir insan bu kadar eksilebilir mi? Hatırlarsan sesine uyku kaçmış bir adam vardı. Bu şehrin bir yerlerinde. Düşler ormanının gece bekçisi derdin sen ona. Gözlerinde gizledi o seni, sen bilmedin. O adam bendim. Unuttun mu? Bak sevdiğin adam gülmeyi bile unuttu. Seni unutamadı. İşin kolayına kaçmadım. Uğruna ölmedim yani. Uğruna ölünecek sandığım biri için yaşadım hep. Sen bunu da bilmedin. Ben bir bakışına bin anlam yükledim. Sen aşka kestirmeden gittin. Bir hayatın özetini bırakıp avuçlarıma, şimdi gidiyorsun. Git.